Aşağı düştü. Öldük. Keep inventory açayım bu arada. Ya da açmayayım, itemler düşme nasıl olsa. Oraya bir TP olalım ya. Ama mekan çok saçma, bu ne abi? Bırakırsanız beraber. Bu ne abiciğim, bu ne? İmdat. İmdat. Şöyle ben daha hızlıyım. Onları şöyle bir fake atayım. Eşyalarımı da aldım. Böyle hepsini keser miyiz? Şunu kır. Siz nesiniz ya? Alın lan şunu. Yan. Game rule yazıyorduk az kalsın. Nereye gittiler? Poison Silverfish'miş bunun adı. Yani bu oyunda Silverfish'e ok atacağımı hiç düşünmemiştim. Atmak zorunda kalabiliyormuşuz. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Çok. Bu zırh ne? Unbreaking 2. Tamam. Aslında ihtiyacım olan tek şey yemek. Ne yapıyorsun? Sakin. Bu ne kanka? Nasıl vurdun öyle? Şöyle kapatalım ya. Tam yemeğimiz oldu. Öldük, yemeğimiz oldu. İyi yandan bakalım. Bunlar bizi görmezse iyidir. Yani tiplere bak. Buradaki boss galiba. Abo. Yapmayın. Gel. Vuramıyorsunuz değil mi? Tamamdır. Şimdi sizi buradan buradan avlayacağım ben. Bu ne sesi ya? Seslere bak. Tık tık. Bir şeyden zehir yiyorum zaten. Onu da anlayamadım hala.
Dostum yapma. Güzel. Soulbound. Unbreaking mi Soulbound mu? Şuraya yerleştireyim bunu. Kalsın, saklı dursun öyle. Tamam. Stone Giant Sword sağ tık yapmıyorsa niye yaptım ben bunu? Ne işe yarayacak o zaman? Shield yazalım. Bir kalkan yapalım. Videoda 21 dakika olmuş. Tamam. Daha fazla tabii de. Yapılmıyor mu bunlar? Mesela şunu yapsam. Bir küçük bir öylesine bir kalkan yapmak istiyorum. Tık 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 tık. Bir de tık. Niye olmadı? Tam tersi miydi yoksa? Anlamadım. Evet, gerçekten anlamadım. Boş itemleri şuraya atalım. Hexxit 2 Links. Neymiş bu? At gitsin. Boş ver. Şunu da atacağım. Şu ikisini at. Akashic Tome. Kalsın bu, okuruz. Güzel. Şimdi buradaki adamı öldürdük. Oha, bunlar ne böyle? Aa, spawn point seçtim. Tamam. Bunlar ne abi? Zırhlara bak. İyi. Hepsini al. Şu yatağı da alayım, yedekte dursun. Selam kardeş. Bunun gözler niye böyle ya? Burası yatakhane galiba. Tamam. Öyle. Ok mu çıktı Creeper'dan? Yoksa yanlış mı gördüm? Spawn point'imizi seçtik. Started backup. O ne oluyor? Hafif bir dondu. Tamam. Bırakacağım ya bunları. Iron Dagger neymiş? Rear damage. Arkadan mı? Hafif bir zıplatıyor beni. Anlamadım, bırakacağım. Şunu al.
Devam edelim. O ne lan? Kardeşim. Nesin sen ya? Tutuşa bak. Oh. Geçelim. Buradan da geçeceğim. Alt lav. Buna bastığım gibi üstüme lav düşecek. O işi biliyoruz biz. Burada bir adam var. Bu boss mu acaba? Oo, bu ne? Korkuttun beni eşek. Gel buraya. Çok kalitesiz yapmışsınız bunu ama olsun. Gel. O bir hasar mı yedi benden? Abi yapma. Abi dur. Tık. Öleceksin. Zıplayıp vurayım. Tık. Yapma. Abi. Ya tüm zırhları kırıldı. Ben zırhını istiyordum. Tamamdır. Etrafa bakmadan koşuyoruz vallahi, sıkıntıya gireceğiz. Ne oldu? Bunlar ne lan? Ne? Ne oluyor? Ne oldu öyle? Az önce ben ne yaşadım? Bir ses geldi. İskelet <laughs> dönüp vurdu abi. Dönüp. Dönüp vurdu ya, çılgın. Nereden de? Şuradan da. Alsam envanterimi keşke. Bölüm niye sadece öldük? Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Biraz taktik. İskeletin elinde yay yok. Kendimi yukarı vereceğim. Silahımı alıp savaşacağım. Aynen o şekil. Ama işi biliyoruz biz. Oha, vuruyor. Çılgın oradan oraya vuruyor. Şu gözü kırmızıyı öldürmemiz lazım önce. Bu ne yapıyor? Anne mavi örümceği.
Hay. Hay Allah. Ne oluyor lan? Çık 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 çık. Ne can çıktı be? Buradan gelmiştik. Tamamdır. Eşyalarımızı aldık. Tek misin? Gel lan öl, öl. Oh. Ama bunlar ne ya, böyle dönüp dönüp falan vuruyorlar. Ne güzel yapmışlar. Abo kaç ondan. Gelme. Döndüğü zaman kaçacağım herhalde. Aynen. Ben de yapayım aynısını. Dur bakayım. Oh. Dönecek. Dönüyor. Nereye kaçtın? Gel buraya. Tamamdır. Bunun bir elinde niye sandık var? Bu loot. Loot'u iyidir bunun bence. İçme onu. Ne oluyor lan? Zombi. Aa, bu ne ya? Çıkan şeye bak. Dur şöyle yapayım da biri gelirse vurmasın. Diamond Nugget. Iron Stick. Book. Kitabı bırak. Kitap gereksiz. 3 tane elmas. Şunu da alayım. Life Essence de önemli bir şeydir herhalde. Ama hala yemeğe ihtiyacım var. Diyecektim ki şimdi aklıma geldi. Bunlardan Rotten Flesh çıkıyor abi. Ne oldu? Keşke yapmasaydım bunu. Ama dostum. Kendinizi vuruyorsunuz lan. Gelmeyeyim oraya. Oh. İyi vuruyorlar. Çok iyi vuruyorlar.
Lan dur. Yanlış bastım. Bu ne? Tüm o zombi seslerinin şeyi buymuş demek ki. Birazdan bir ses kontrol yapacağım. Ses acaba videoda çıktı mı? Ses. Güzel. Oo, ne oluyor? Abo, oğlum kaç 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 kaç. Uzaklaşın lan. Bak çok iyi. Zombinin bir tanesi elmas. Lan kır şunu. Tamam. Bunun dişi var ya, bu biraz güçlü bir şeye benziyor. Dişleri var onun. Güzel. Vuramıyorlar buradan. Zırhı geniş olduğu için mi geçemiyor acaba? Çok mantıklı öyleyse. Gel bakayım. Geçiyormuş. Güzel. Elmas öldü mü ya? Elmas zırhı bence ölmemişti o. Şu an şurada falandır. Yok, ölmüş. Ne saçma. O nasıl ölüyor ya? Bu kadar kolay öleceğini hiç tahmin etmemiştim. Bir şey diyeceğim. Ben vuruşlar arasında bekliyorum ama beklememe gerek var mı? Yapma. Zombi. Vur ona. Helalsin. Ah be. Ulan çok iyi gidiyorduk ya.
Çekil lan. Bizim kapılar. Bunu yakamıyor muyuz şunu? Tamam. Aldım. Ne eksik? Kapıyı almayı unuttuk. Tamam, kapıyı da alma, ne olacak? Yapma ya. Şaka mı bu? Bir tanesi de yakıyor aralarından. Şimdi hangisi tam çözemedim. Tamamdır. Sen şimdi gel. Gel gel gel. Kanka aralarından beni nasıl vuruyorsun ya? Dostum bu iskeletler çok iyi. Evet. Kısa bir durdurdum oyunu. Oraya yol uzun olduğu için. İnşallah sıkıntı çekmeden itemleri alırım. Seni dövsem burada hatta öldün mü kanki ya? Şurada durayım. Burada olsam beni oklayamaz. Şöyle yapacağım. Tamamdır. <laughs> Ölümden beter olduk ama olsun. Kendimi hapsettim. İstesem şuradan çıkarım ama şöyle bir şey deneyesim var. Ulan ya. Toprak koyayım. Ya da direkt. Oh. Loot odasına mı düştüm? Ne oldu? Bu ne abi? Alüminyum brass block. Alumit blok. Bu ne ya? Lan cennete mi düştük? Ne oldu? Bunu bırak. Palm wood'u da bırak. Bunu al, bunu al. Şunu bırak. 6 armor veriyor. Bu daha iyi. Şunu at. Alüminyum brass, Fire Essence, Life Essence. Essence'leri şimdilik bırakacağım. Hatta şu Iron Stick'i de bırakabiliriz.
Gold Feather'ı anlamadım. Ödül odasına çıktık ya. Şansa bak. Gizli miymiş burası bari? Harbi gizli. Vay anasını be. O zaman ok atma lan. Yapma sakın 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 sakın. Video 38 dakika. Video 38 dakika olmuş. Ben bunu iki bölüme bölerim. Güzel. Şurada biraz daha ilerleyelim. Sonra bölümü bitireyim. Evet, bunu şu an ikinci videodayız gibi olsun. Yani yapacak bir şey yok. Ben zaman ne hızlı geçti lan. Aşırı eğlendim. Uzaklaş. Güzel. Tamam. Vur şu zombiyi. Elmas arkadaşı bırakacağım. Belki 3 bölüme yayarım. Kim bilir. İçme. Yapma lan. Git. Seni öldüreyim önce. Sen eziksin.